Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün lokum yapıyoruz. Limonlu lokum. Gerçekten harika bir şey. Şöyle malzemelerime geçiyorum hemen. Şöyle yarım kilo suyum var. Hemen onu alıyorum tencereme. Bir bardak limon suyum var. Taze sıkılmış. Onu ekliyorum. Bir bardak nişastam var. Onu ekliyorum. Bir güzel çırpıyorum telle. Dibini tutmasın diye. Ve ocağımı yaktım artık. Şöyle yarım kilo şekerim var. Onu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Koyulaşmaya başladı biraz artık, küçük küçük. Ama bırakmıyorum elimden. Limon tuzu ekliyorum üç dört tane. Şöyle limon kabuğum var. Bir tane onu ekliyorum. Aromasını versin diye. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben çok geç saatlerde atıyorum artık videolarımı. Şu zerdeçalım var, bir tane çay kaşığı, onu ekliyorum. İzlerseniz sevinirim bu arada. Videolarım çok küçük. Tam izleme yaparsanız memnun olurum. Teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Bayağı olmak üzere artık. Şöyle kıvam böyle olacak. Şimdi cevizim var, onu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle artık ıslattığım tepsim var. Cam tepsim, onu aktaracağım borcama. Artık dinlenmeye alacağım.
Teşekkür ediyorum bu arada hepinize. En az bir gece üç dört saat beklemesi lazım. Kaynatırken arkadaşlar tam yirmi yirmi beş dakika, rahat yirmi dakikada pişti. Kıstım altını ve sürekli karıştırmak şartıyla elim bırakmadım. Dolaba gönderiyorum. Çıktı artık, dinlendi ve soğudu. Bir gece kaldı hatta. Kenarlarını boşaltıyorum elimle. Ve Hindistan cevizi ekliyorum üzerine. Bolca. Nişasta da koyabilirsiniz ama Hindistan cevizi daha güzel oluyor. Ben öyle seviyorum. Nişasta da olabilir. Ama gerçekten doğal bir lokum. Çayın kahvenin yanına içinde katkısız. Mükemmel bir şey. Meyveli, aromalı. Her çeşit meyveyle, meyveyle yapabilirsiniz. Tepsime aktardım ve üzerine tekrar ekliyorum. Çok harika olmuş. Sizler de yapıyorsunuzdur muhakkak. Belki de daha güzelini yapıyorsunuzdur. Ama bir de böyle deneyin isterim. Kesiyorum artık boyutlarını. Siz ayarlayın. Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere. Hayırlı